Herkese merhaba. Bugün pasta yapıyorum ama gerçekten çok lezzetli ve görüntü olarak da çok gösterişli bir pasta. Malzeme olarak da gayet az malzeme kullanıyoruz. Hemen yapım aşamasını geçiyorum pastamın. Tenceremin içerisinde 1 litre sütüm var. Sütün içerisine yarım su bardağı şeker ekliyoruz. 2 paket de vanilyalı puding ekliyorum. Güzelce bunu karıştırıyorum, çırpıyorum, pürüzsüz hale getirdikten sonra ocağımın üzerine alıyorum ve sürekli karıştırarak karıştırmayı bırakmadan kıvam almasını bekliyorum. Kıvam alıp koyulaştıktan sonra tenceremi ocaktan aldım. İçerisine 120 gram tereyağı veya margarin, evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz ya da ikisini karıştırarak da kullanabilirsiniz. Ekledim. Güzelce karıştırıyorum, sıcaklığıyla erisin. Yağımı karıştırdıktan sonra da içerisine şöyle 50 gram beyaz çikolata ekliyorum. Çikolatamı da erimesi için karıştırdım. Son olarak içerisine Hindistan cevizi ekliyorum. 3 su bardağı Hindistan cevizi kullandım. Güzelce çırptım, bakın kıvamı bu şekilde, kenara alıyorum. Daha sonra kelepçeli kalıbımın tabanını bisküvi ile kapladım. 2-3 kepçe hazırlamış olduğum kremadan üzerine boşaltıyorum ve güzelce düzeltiyorum. Toplamda 4 kat bisküvi kullandım. Kalıbınızın büyüklüğüne göre bisküvi katınızın sayısı değişebilir. Bir bisküvi bir muhallebi olacak şekilde dizdim. En üst kata yine muhallebisinden döktüm. Düzelttim ve Hindistan cevizi ile kapladım. Güzel bir lezzet ortaya çıktı.